Yedi çeşidi full yetiştirip.
Ben yedi çeşit yemek yaptım. Ben yedi çeşit yemek yaptım.
Yedi çeşit yetiştirdim.
Yedi çeşit yaptım.
Yedi çeşidimi tam çıkarmışım.
Yedi çeşit Serpil. Aferin, iyi yaptın.
Ekranların en, en, en iştah kabartan programı Yemekteyiz.
Süper olmuş.
Çorbanızı çok beğendim.
Demek ki lezzetime çarpıldınız, o yüzden oldu. Artık tam puan vermeniz gerekiyor.
Size çarpıldım.
Hamur yoğruluyor.
Şimdi Serpil'cim hepimiz.
Börek çok güzeldi. Kendi eliyle açmış.
Alışverişte telaş.
Hayda. Koşarak çıkalım kadroya hadi.
Zeytinyağlı barbunya nasıl yapılır göstereceğim.
Mutfakta doyumsuz tatlar.
Üç saatinizi benimle geçirmeye hazır mısınız efendim? Şık bir gün, şık bir yemek yapalım mı beraber? Aa, patatesleri yaktım.
Haydi öpüşelim. Hmm, harikasın. Şu helvayla yarışmanın gönüllerin birincisi benim. Sıkı dur Serpil, geliyorum.
Ve sofralarda büyük heyecanla devam ediyor.
Yapalım mı? Bu mu? Bu mu? Kaşık, maşık.
Parmak izsiz olursa sevinirim.
Yemekteyiz de ilk kez dolap karıştıran bir adam görüyorum.
Siz de göreceğiz. Evet.
Yani dolabın içini niye açıyorsun?
Hayır, hayır.
Ha, bakamazsınız.
Niye bakamam?
Geliyor şimdi kadın görecek yapıyorsun.
Aa, utanmazlar.
Bu ortalığı karıştırıyor. Aha.
Pişirmek birinden, yemek hepsinden. yirmi bin lira ödül de bizden.
Aa. Aa.
Harika.
Aa.
Ha, çok komik. Patatesler uçar mı ya?
Uçan patatesler harbi kaliteliydi ya. Şimdi
Uçan patatesleri beğendim, midemi uçurdum.
Ay çok çok.
Ay daha gelir gelmez başladın Egemen. Egemen.
Aa, almamaz başörtünü başına.
Tüm Türkiye yemekteyiz. Hep birlikte yemekteyiz.
Çok eğlenceli bir hafta olduğunu düşünüyorum.
Hoşuma gitti benim.
Seviyorum grubumu. Hadi oyna.